İki iç bir dışı önemsiyorum ben. Burada da bakın var aslında. Şimdi tabii harflendireceğiz. Sadece doksan var sonuçta soruda. Bakın şimdi şu noktalı açıya alfa dersek. Şimdi alfa artı x B E D üçgeninde iki iç bir dıştan dolayı burası oldu. Peki neden iki iç bir dış yaptım? İkizkenar üçgenlerde çok fazla harf kullanmamak adına ikiz olan açılara düzgün açı vermek için bakın yapıyorum. Böylece D açısı da alfa artı x olur değil mi? Şimdi hemen dikkat. Şu mavi üçgende A B D üçgeninde alfa ile doksanın toplamı arkadaşlar buradaki D açısına eşit değil mi? Dış açıları sonuçta tabii ki burası. Ve o da iki x artı alfaya eşit. Alfalar gitti. iki x doksandan x kırk beş geldi B şıkkı. İki iç bir dış yapacağız arkadaşlar burada. Bakın alfa alfa diyorum, B B diyorum. Sonuçta şuradaki A E C üçgeninde iki B artı alfa seksen dört. Sonra arkadaşlar A D C üçgeninde aynı şekilde iki alfa artı B bu sefer yüz sekiz derece. Topladığımızda üç alfa artı üç B eşittir yüz doksan iki. üçe bölersek alfa artı B altmış altı. Şimdi üçgenin iç açıları iki alfa, iki B ve x. iki alfa artı iki B artı x yüz seksen olduğu için iki alfa artı iki B yüz otuz iki derece. X de bakın buradan, e, pardon şurayı düzeltmemiz lazım bak ya. yüz doksan ikiyi üçe böldüm, altmış altı dedim. No, sınıfta olsak hemen herkes altmış dört derdi. Duyar gibiyim. Evet altmış dört diye düzelttim. O zaman burası yüz yirmi sekiz oldu. yüz yirmi sekiz olunca da x'e elli iki kaldı. E şıkkı. Önce kuralımız vardı malum. Bu üçünün toplamı dışarıya eşitti. X artı Y artı Z toplamı F açısına eşittir yüz on derece. Sonra arkadaşlar yüz on olduğu için artık şu F açısına yetmiş derece kalır. Zaten T desek iki x artı iki t yüz seksen, x artı t bakın doksan derece. Bir açı doksan, bir açı yetmiş. O zaman D'ye de yirmi derece kaldı B D F üçgeninde. Cevap B şıkkı oldu. Katlama sorularında arkadaşlar uzunluk değişmez. Katladığınız zaman şöyle bir, e, görebilirsiniz. Yine katladığınızda sonuç olarak ne yapacaksınız? Alacaksınız. Şöyle D A olacak. Birinci yol böyle katlamaktır, tamam mı? İkinci yol arkadaşlar katlanmış şekli eski haline getirmektir. Bu bazı sorularda açıkçası daha kolay oluyor. Bakın şimdi burada katlanmış şekli eski haline getirdim. Çünkü şeklin orijinalini de biliyorsunuz. Katladığımızda değişmeyen şey açı. Yani x ise kesinlikle D B A üssü de x'tir. Sonra arkadaşlar kaldı şuraya doksan eksi x. Buraya kaldı doksan eksi x. İkizkenar üçgen çünkü. Ters açıdan yine E açısı doksan eksi x. Ters açıdan yine doksan eksi x. Toplamları yüz seksen olması için A üssüne ne kalır? yüz seksen eksi iki x'e iki x eklersen yüz seksen olur. Demek ki A üssü iki x'miş bak.
Bu orijinalde A açısıydı. O yüzden A açısı da iki x yaptı. Şimdi bundan sonra arkadaşlar sizi bir iki iç bir dışa götürmek istiyorum. Hangi üçgende? A E B üçgeninde. Takip et. iki x artı iki x. iki iç bir dıştan dolayı doksan eksi x eşit değil mi? Bakın dış açıları gerçekten doksan eksi x eşit. Böylece beş x eşittir doksan oldu. X on sekiz derece yaptı. D şıkkı. Yeni doğan ikizkenarlara dikkat. Bakın şimdi bir kere burada önce durum şu. otuz kırk daha yetmiş, elli beş daha yüz yirmi beş. Bakın elli beş derece kaldı B C A açısına. Hangi kenarlar eşit oldu? B C ile burada B A eşit oldu. Şimdi elli beş on beş daha burası kırmızıyla yaptığım yer yetmiş. E şurada bakın kırk derece, yetmiş derece, D açısı da yetmiş oldu B D C'de. Ve böylece aynı renk yapıyorum bakın. B D kenarı da eşit oldu. Burada yeni bir ikizkenar daha doğdu. B D ile B C. Hatta bir ikizkenar daha doğdu. B D ile B A. Artık otuz. Demek ki burası yetmiş beş ikizkenardan. Yine burası da yetmiş beş derece oldu. E şıkkı. Muhteşem üçlüye dikkat. Burada şimdi C D B üçgeninde sonuçta yirmi dereceyi getirdi. Buraya da böylece yetmiş kaldı. Soruda e, orantısız görünüyor ama B E ile B D eşit verilmiş arkadaşlar. Şimdi haliyle iki iç bir dıştan dolayı A D B açısı kırk derecedir. Bundan sonra artık ne göreceğiz? B E B D'ye eşit olduğu için yetmiş, buranın tamamı elli beş, E açısı da elli beş. Bu yüzden X'e on beş kaldı, B şıkkı. D açısı arkadaşlar sonuçta bir doğru açı değil. Ne olursa olsun yüz seksenden küçüktür. iki x eksi on küçük olmalı yüz seksenden. Bu yüzden x küçüktür doksan beş olmalı. Alacağı en büyük değer doksan dört geldi. Aynı zamanda içte bir bölgede olduğu için tabii ki yirmiden daha büyüktür değil mi? Tabii neden yirmiden daha büyük? İsterseniz şundan görebilirsiniz. Burada bakın iki tane açı var. yirmi artı A artı B iki x eksi ona eşit. Dolayısıyla iki x eksi on yirmiden büyük. X de buradan bakın on beşten büyük. Alacağı en küçük değerde on altı geldi. Toplamları yüz on oldu A şıkkı. Açıortay var. Bunu görmemiz gerekiyor. Bakın altmış sekiz elli altı, elli altı kaldı. Yine aynı şekilde altmış sekiz kırk dört üçgen iç açılarından otuz dört kaldı. Şimdi şöyle bir kuralımız vardı, hemen kenarda hatırlatayım. Bu bir dış açıortay, bu da bir dış açıortay böyle. Bu da böyle bir iç açıortay. Bunlardan herhangi ikisi varsa üçüncüsü vardır. Dolayısıyla bakın B C bir dış açıortay.
Sonra C D bir iç açı, B C nasıl dış açıortaysa pardon. B D burada bir dış açıortay. Sonra C D bir iç açıortay. O zaman soru söylemese bile birleşim noktasında, kesişim noktasından geçen A D de bir dış açıortaydır. Bu yüzden iki x artı kırk dört yüz seksendir. X altmış sekiz yapar D şıkkı. Burada arkadaşlar A B kök iki E D denmiş. Yani aslında şunu yaptığınız zaman yetmediğini, çözüme bir katkısı olmadığını göreceksiniz. Bazen uzunluk sorularında ben orta taban çekerim arkadaşlar. Bakın burada da şunu yapacağım. E'den bir orta taban çekeceğim. Çünkü madem uzunluk bağıntısı vermiş A B ile E D arasında, A B'ye şöyle bir paralel çekelim. Buranın uzunluğuna sayı vereceğim. Nasıl olsa bu sayı kenarlarla işimiz yok. Sadece oranlarıyla işimiz var. iki kök iki desem burası iki olur. Doğru mu? Ee, kök iki olur pardon. Yarısı olduğu için orta tabandan dolayı. Şimdi soru bir de bize D E'nin de bunun kök ikide biri olduğunu söylemiş. O zaman gördüğünüz gibi D E uzunluğu arkadaşlar iki olması lazım. Bir kenar kök iki, hipotenüs iki ise aslında bu kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Yani buraya T dersem D E T açısı kırk beş derece. Böylece E açısına kırk kalır. Paralel olduğu için yöndeş olduğunu unutmayın E açısıyla A açısının. Bu yüzden A'da kırk derece oldu. Yani uzunlukta bir orta tabanı düşünmek lazım dik üçgende. Evet, bu deminki sorudan biraz daha böyle gıcık gelebilir. Şimdi çünkü dik üçgen demin orta taban çektik, güzelce geldi. Burada da aslında benzer bir şey yapacağız ama önce şunu söyleyeyim. Bu üçgenin ikizkenar bir üçgen olduğunu kaçırmayın lütfen. Yükseklik aynı zamanda açıortaysa ne eksik? Kenarortay. Dolayısıyla yükseklik kenarortay açıortay varsa bu üçgen ikizkenardır. Lazım olursa kullanırız. Bu yüzden sembolleri aynı yapacağım. Çizgi çizgi unuttuğum için değil, gerçekten böyle yapıyorum. A açısıyla C açısı aynı. Şimdi ikizkenar üçgen olduğu için yükseklik aynı zamanda kenarortaydır. A H, H C'ye eşit. Buradan bir orta taban çekiyorum. H'tan şöyle bir H D paraleli çektim. Nereye? A D'ye. E, yöndeş açıdan dolayı bu T açısı da X olacak arkadaşlar. Şimdi burada şunu yapalım. Buraya alfa diyeyim. Buraya alfa diyeyim. Yöndeşten yine bakın alfa olur. T H C ikizkenar olduğu için zaten alfa alfa. X buradan üç alfa geldi. Bu bir. İkincisi, şimdi arkadaşlar soruda bize A D B H'ın iki katı demiş ya. A D'ye iki birim diyelim, tamam mı? H D o zaman ne olur? bir birim. Zaten B H'ı da kendi A D'nin yarısı dedi. O zaman bu B H da bir birim geldi. Artık yeşil yapayım ikisini de. Bak hem B H hem de H D birbirine eşit oldu. bir bir ikizkenar üçgen. Yani aslında şu T açısına X demiştik ya biz.
Aslında bu noktalı açı da x'miş arkadaşlar. Haliyle burası da x, yani üçgenin iç açılar toplamı iki x artı dört alfa yüz seksen derece. E, x'e ben üç alfa demiştim. altı alfa artı dört alfa yüz seksenden alfa on sekiz yaptı. Alfa on sekiz ise bizden x isteniyor. üç katıydı elli dört derece. C şıkkı biraz ters bir soru. Evet, bu deminki sorudan biraz daha böyle gıcık gelebilir. Şimdi çünkü dik üçgen demin orta taban çektik, güzelce geldi. Burada da aslında benzer bir şey yapacağız ama önce şunu söyleyeyim. Bu üçgenin ikizkenar bir üçgen olduğunu kaçırmayın lütfen. Yükseklik aynı zamanda açıortaysa ne eksik? Kenarortay. Dolayısıyla yükseklik kenarortay açıortay varsa bu üçgen ikizkenardır. Lazım olursa kullanırız. Bu yüzden sembolleri aynı yapacağım. Çizgi çizgi unuttuğum için değil, gerçekten böyle yapıyorum. A açısıyla C açısı aynı. Şimdi ikizkenar üçgen olduğu için yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. A H, H C'ye eşit. Buradan bir orta taban çekiyorum. H'tan şöyle bir H D paraleli çektim. Nereye? A D'ye. E, yöndeş açıdan dolayı bu T açısı da X olacak arkadaşlar. Şimdi burada şunu yapalım. Buraya alfa diyeyim. Buraya alfa diyeyim. Yöndeşten yine bakın alfa olur. T H C ikizkenar olduğu için zaten alfa alfa. X buradan üç alfa geldi. Bu bir. İkincisi, şimdi arkadaşlar soruda bize A D B H'ın iki katı demiş ya. A D'ye iki birim diyelim, tamam mı? H D o zaman ne olur? bir birim. Zaten B H'ı da kendi A D'nin yarısı dedi. O zaman bu B H da bir birim geldi. Artık yeşil yapayım ikisini de. Bak hem B H hem de H D birbirine eşit oldu. bir bir ikizkenar üçgen. Yani aslında şu T açısına X demiştik ya biz. Aslında bu noktalı açı da X'miş arkadaşlar. Haliyle burası da X, yani üçgenin iç açılar toplamı iki x artı dört alfa yüz seksen derece. E, X'e ben üç alfa demiştim. altı alfa artı dört alfa yüz seksenden alfa on sekiz yaptı. Alfa on sekiz ise bizden X isteniyor. üç katıydı elli dört derece. C şıkkı biraz ters bir soru. Bu soru arkadaşlar biraz hani hocam ben bu soruyu yapamadım ama nasıl yapabilirizlik sorular vardı eskiden. Böyle öğretmenlerin kendi arasında biraz dolaşan soru modeli. Bence böyle. Bunu yapmanızı beklemek size biraz haksızlık olur. Bunu sınav sorusu olarak değil de böyle enteresan bir geometri sorusu olarak düşünün, tamam mı? Şimdi arkadaşlar otuz, yüz on, burası yüz kırk olduğu için şöyle bir kırk kaldı. Bu arada soruda ikizkenar üçgen dediği için şuraya alfa diyeyim. Buraya da alfa diyeyim. Burada büyük üçgen de bir ikizkenarmış. Buraya da alfa artı otuz diyeyim. Şimdi üçgenin iç açılar toplamından dolayı üç alfa artı otuz yüz seksen, alfa elli geldi. Artık alfayı bulduğum için bence sileyim. Şimdi burası elli olsun. Burası da elli, şurası seksen. Bu arada kırk, seksen daha yüz altmış. Şöyle buraya altmış kaldı. Burası da yirmi oldu. Zaten dananın kuyruğunun koptuğu yer burası. Şimdi arkadaşlar şu B D ile B C eşitliğini düzgünce kullanmak adına bir de şuradaki altmış bakın güzel geldi. Onu şöyle böleceğim. Burada kendim B T eşit kenarını çiziyorum B C ve B D'ye. Bunu biraz şundan yapıyorum. Buraya yirmi kalacak ya. Doğal olarak tamamı seksen olduğu için buraya da kırk kalacak. Bak şurada D B T açısına altmış derece kalacak. Aslında bütün hikaye orada D B T'yi altmış yapmak. Böylece D B T'yi altmış yapınca şu kenarda göstereyim bak. D T sonra e, pardon B T sonra e, B D etrafındaki kenarlar birbirine eşit. Arada altmış var. D T'yi birleştirdiğim an burada bir eşkenar üçgen olur. O yüzden burada D T'yi şimdi birleştiriyorum. Yani sorunun en başında yapılması gereken şey değil de sonunda görmem gereken bir şey oldu. Böylece D T'nin de buraya eşit olduğunu görünce altmış derece olmuş oldu. Burası seksen derece arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgenden dolayı şuraya on derece kaldı. Ee, orası çünkü elli dereceydi. Şimdi fark ettiniz mi bilmiyorum ama şöyle renkle göstereyim. Bakın arkadaşlar burada şöyle E T kenarıyla B T kenarı da eşit geldi. kırk kırk olduğu için. Haliyle artık ikizkenar üçgen çıktı. Kendiliğinden e, şuraya da dikkat edin. Sarıyla göstereceğim şimdi. E T çift çizgi oldu. Çünkü B T'ye eşit geldi. E, D T de çift çizgiydi. Kendiliğinden burada E D T ikizkenar üçgeni geldi. Haliyle arkadaşlar kırk burası ikizkenar olması için yetmiş derece, yetmiş derece oldu. Artık yetmiş, on daha seksen, elli daha yüz otuz D açısının bir kısmı, diğer kısmına da elli derece kaldı. Böyle pis bir soru D şıkkı oldu.